Hayat, tanımlar kadar net değil ya da bir çizgi kadar düz.
Hayat, yokuşları olan engebeli bir yol ve girecek olduğun sınav da bu hayatın bir yokuşu.
Bu uzun bir zamandır çalıştığın, emek verdiğin, bazen çok fazla sıkıldığın ve streslendiğin bir yokuş. Ama sen bu yokuşun son düzlüğüne geldin.
Bu zamana kadar belki birçok kez düştün ama her seferinde kalkıp yoluna devam ettin. Devam etmeni sağlayan gücüne güç kattın her bir kalkışında.
Arkana baktığında geçtiğin o uzun yola tutundun.
Biz kat ettiğin o yolu biliyor ve görüyoruz. Seninle gurur duyuyoruz.
Sen de kendinle gurur duymalısın.
Eğer tamamlamak istiyorsan da hem mental hem fiziksel olarak son ana kadar tırmanmayı bırakmamalı ve kendine olan inancını asla kaybetmemelisin.
Tenisçi Venus Williams'ın da dediği gibi hiç kimse sana inanmasa dahi sen kendine inanmalısın. Bu seni tam bir kazanan yapar.
Kaybettiğin veya kaybettiğini düşündüğün anlarda şunu bil ki bazı yenilgiler başarının taksitidir.
Başarıya giden yol da hayat gibi inişli çıkışlıdır, zikzaklıdır.
O yüzden her inişte Venus Williams'ı hatırla. Tam olarak bir kazanç, kendine tam bir inançtan geçer.